Ahmet, bir damla suyun kıymetini bilme vaktindeyiz. Çünkü tehlike kapıda değil, kapıdan içeri girmiş vaziyette. Tabii bu hem Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün kuraklık haritasında çok çarpıcı boyutta, hem de bir taraftan son dönemlerde karşılaştığımız çok kötü ve can yakıcı bir manzara var. Tuz Gölü'nde, Tuz Gölü üzerinde kurak, kurumuş Tuz Gölü üzerinde bulunan ölü yüzlerce yavru flamingo. Bununla karşılaştık. Bu araştırılıyor, soruşturuluyor. Neden ölüyor bu flamingolar? Tabii en büyük sebebi kuraklık. Bilim insanları bunu açıklıyor. Bunu detaylıca biraz konuşacağız, tartışacağız. Canlı yayın konuğum var. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İlkay Dellal yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Çok ciddi bir manzara, kötü bir manzara. Tabii burada yüzlerce turist var, geziyor, görüyor. Bu manzarayla karşılaşmaları ciddi anlamda çok can sıkıcı. Ve önce şundan başlamak istiyorum ben. Tabii kurumuş Tuz Gölü üzerindeyiz ve bu Tuz Gölü 3 ilin sınırları içinde geniş bir coğrafyada Ankara, Aksaray ve Konya sınırları içinde, özellikle de Konya tarafında bir kuraklık söz konusu. Tuz Gölü şu an ne durumda efendim?
Tuz Gölü sizin de bahsettiğiniz gibi Konya Kapalı Havzası'nda bulunan çok önemli bir su kaynağımız. Konya Kapalı Havzası ise İç Anadolu bölgesinde bulunuyor ve İç Anadolu bölgesi Türkiye'de yağışı en az alan bölgelerimizden. Konya'da yine bazı yerel alanlarda 200 milimetrenin daha az yağış alan bölgelerimiz var. Dolayısıyla Tuz Gölü hassas bir bölgede ve özellikle bu sene gibi yağışların az olduğu, normal yıllardan daha az olduğu dönemlerde Tuz Gölü'ndeki küçülme daha fazla riskli boyuta geliyor. Zaten son 30-35 yıllık verilere baktığımızda Tuz Gölü'nde yaklaşık yarı yarıya bir küçülme söz konusu. Buradaki en önemli neden de tabii ki yıllar itibariyle su kaynaklarındaki değişiklikler ama aynı zamanda doğal kaynak kullanımındaki yanlış uygulamalar, toprak ve su kaynaklarının yönetimindeki bir takım aksaklıklar ve etkin kullanılamamaktan kaynaklanıyor.
Tabii bu Tuz Gölü'nden bahsederken Tuz Gölü sadece yağmur suyu ve kar suyuyla beslenen bir yer, bir alan ve tabii yağmur da olmayınca, kuraklık da olunca kurudu. Tabii bir biyoçeşitlilik söz konusu bu Tuz Gölü üzerinde, Tuz Gölü gibi bulunan yerlerde ve çok büyük bir popülasyon var flamingolarda. Flamingolar peki neden öldü efendim?
Türkiye biyoçeşitlilik açısından çok zengin bir ülke. Sizin de bahsettiğiniz gibi Tuz Gölü'nde de flamingo gibi birçok türe ev sahipliği yapıyor burası.
Buradaki en önemli neden yine biraz önce bahsettiğim gibi hem özellikle bu yılın kurak geçen bir yıl olması ama aynı zamanda su kaynaklarının ve toprak kaynaklarındaki yapmış olduğumuz bir takım yanlışlıklar. Örneğin Konya Türkiye'de bundan 15-20 yıl önce hububat ambarı olarak bilinen bir ilimizdi. Ancak 2020 yılı Türk verilerine baktığımızda şu anda Konya mısır üretiminde lider bir ilimiz. Mısır ambarına dönmüş durumda. Mısırla hububatı karşılaştırdığımızda mısır sulu tarımla yetiştirilen bir ürün. Dolayısıyla su tüketimi daha fazla. Bulunduğumuz bölgenin yağış açısından az olan bir il olduğunu söyledik. Dolayısıyla su kaynakları daha kıt olan bölgelerde suyu çok isteyen bitkileri üretmeye başladığımızda bu tür sıkıntılar oluyor ve flamingolarda özellikle suyun az olduğu bu dönemde su eksikliği ve dolayısıyla besin kaynaklarının da bundan dolayı yetersiz kalması nedeniyle ölümüyle sonuçlanıyor. Bahsettiğim gibi biyoçeşitlilik açısından Türkiye çok zengin bir ülke. Sadece Tuz Gölü değil, birçok sulak alanlarımız birçok kuş türüne ve birçok canlı türüne ev sahipliği yapıyor. Bu nedenle biyoçeşitliliği korumak için hem tarımla ilgili bir takım politikalarımızı düzenlememiz, planlamamız ve sonrasında da biyoçeşitlilik açısından da daha fazla çeşitliliği artırabilmemiz ve korumamız için çalışmalar yapmamız gerekiyor.